Arkadaşlar, ben Tan, hello kardeşçiklerim, WhatsApp. Bugün tekrar bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün Roblox Arsenal oynayacağız arkadaşlar. Tabletime Tab S dokuz F E Plus'ıma e, klavye mouse bağladım. Bu şekilde oynayacağım. Deploy diyorum ve oynamaya başlıyorum.
Kill them all. Make them suffer.
Herhalde kay kayıt içerisinde olduğu için biraz kasıyor. Arsenal'de çok iyi değilim. İçerik olsun diye çekiyorum. Dedim. on beşinci seviyeyim. dört yüz, dört bin yüz kırk X P arkadaşlar.
Finish them quickly.
Şu mouse'da sıkıntı oluyor biraz Roblox'ta. Belki benim kullandığım mouse'tandır. Umarım öyledir arkadaşlar.
Why'd you let that happen?
Yoksa Roblox için çok saçma ve kötü olur bu arkadaşlar. Of, tam kafadan giriştim ama öldüremedim arkadaşlar. Adam intikam, intikamını aldı benden, konuşamadım. Of. Çok iyiydi. Oradan vuramazsın beni değil mi? Of. Ah. Onun için dememiştim. Daha arkasında vardı ama o da iyi öldürdü beni. Ne oluyor? Nereden sıkıyor? Tam dönmüyor şu mouse böyle. Bakın. Şöyle yapıyorum. Ona rağmen takılıyor. Bir yere kadar sınırı var maalesef. Mouse'u daha iyi bir anda gösterebilirdim diye düşünüyorum.
Ah, ne oldu ya? Ben yapmadım az önce olan arkadaşlar, gördünüz değil mi? Arsenal'i bayağı oynuyorum. Özellikle korona, Covid döneminde çılgınlarcasına oynadım. O aralar çok iyiydim. Yani aslında ben yine şu anki gibiydim. Ama oralar, o zamanlar bütün gün oynuyordum. Çok daha iyiydim. Ama şu an insanlar delirmiş. Deli gibi oynayan var. Oynayanlar öyle bir oynuyor ki. Yani öyle çok iyi olan bir kişi, iki kişi değil. Oyunun bir maça giriyorsunuz, hareket edemiyorsunuz, ölüyorsunuz. Şu an o kadar çok, o kadar zor gelmedi bana.
Good shot. You got his head.
Yine zor ama Allah'tan. Bazen bir denk geliyor, hareket edemiyorsunuz. Öyle bir zorlukta. Bu meslek Pierre ilk öldürdüğüm adam ama feci oynuyor da.
Хорошо, you got him.
Of!
Nice headshot.
Çok iyiydi be. Kafasını aldım. Ah! Mouse takıldı az önce dediğim gibi tam dönmedi. O bana çok kill kaybettirmişti. Delirtiyor insanı arkadaşlar ya. Arkadaşlar e, şöyle bir şeye karar verdim. Play, e, Nintendo Switch alacağım yakında Allah nasip ederse. E, bu Nintendo Switch'i odama kuracağım. Odama da güzel bir, yine Allah nasip ederse inşallah, koskocaman bir projektör takıp e, koskocaman böyle yüzden fazla inçe sahip bir e, nasıl anlatayım, bir ekran yapmak istiyorum.
Kill them all. Make them suffer.
Belki daha sonra daha ayrıntılı anlatırım. İnşallah yakınlarda olacak. Eğer bir tanıdığımızın tanıdığı bir tanıdığımız falan gidiyorsa Japonya'dan İsteyeceğim çünkü Japonya'da bildiğiniz gibi konsollarda vergi alınmıyor. Alınan vergiyi de zaten havalimanında alabiliyorsunuz. Buradaki on üç bin lira, on beş bin lira olan Nintendo Switch orada yedi bin lira. Evet, yedi bin lira. Burada otuz beş bin lira olan PlayStation beş orada on bir bin lira. Böyle absürt absürt çok iyi fiyatlar. Bu yüzden aldım. Çok iyi öldürebilirdim. Kutsal su mu? Kutsal su ne ya? Ya <laughs> çıkamadım. Kutsal suyun ne olduğunu anlamadım. Normalde bir de ben plajda çok iyi oynarım bu sefer. Öyle olmadı. Niye geri gitmiyor? Niye geri gitmiyor? Ben Arsenal oynarken iki tane mouse var. Yok, bir tane mouse parçalamıştım var. Yani o kadar alışa, alışılagelmiş bir şey gibi anlatıyorum ki bir tane mouse parçalamıştım. Hadi ya. Hadi be. Evet. Ya.
Good shot. You got his head.
Of, altı yüzlük. Ah. Ah be. Onu son anda gördüm. Üstü de mavi olduğu için gözükmüyor gibi bir şey. Denizde. Of. Seni bitireceğim oğlum. Seni bitireceğim lan. Ya mouse takıldı. Vurmuyor. Ateş etmiyor. Oynadığım mouse da bu yani. Pek de alışılagelmiş olmayan bir mouse. Büyük ihtimalle bu yüzden diye düşünüyorum. Cümleye bak, alışılagelmemiş bir mouse için olduğunu düşünüyorum. Vurmuyor, bir şey var. Bir şey var bu arada mouse'da. Mouse bozuldu galiba. Vurmuyor. Şimdi vurmaya başladı. Çok saçma. Vurmuyor yani. Adamın adam dibime geliyor. Şimdi vurmaya başladı. Çok saçma. Ben bu vurana kadar, ben oynayana kadar maç bitti zaten. Ne değişti?
D B Shotgun'da bayağı problem yaşadım. Silah döndürme. Ee, bu manastırı iyidir hanım. Manastırı iyidir. Evet, manastır geldi. Çok iyi. Normalde manastırı çok sevmem. Bakmayın. Yani kötünün iyisi diyelim.
Kill them all. Make them suffer.
Hadi. Hadi biraz daha. Evet be.
Hey, you got him. Excellent.
Güzel, en azından birini aldım. Kafasını. Kafasının, evet, critical critical shot'la otuz kırk üç puan mı otuz dört puan mı ne aldım? dört kişi bir adamı öldüremiyor, şaka gibi ya. Aa! No. Ben bir şey demiyorum. Yani ben oyundan attı. Oyundan atmamış. Çıkmış yanlış. Çıktım ya galiba yanlışlıkla. Nasıl başardım onu da bilmiyorum ama. Of! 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 Of be! Üf! Yani üf arkadaşlar. Üf! Ee, şurada çok büyük çatışma oluyor gibi al. Adam arkamdaymış zaten. Önümdeymiş pardon. Dibimdeymiş. Arkamdaymış, önümdeymiş, dibimdeymiş. <laughs> Şöyle Valorantçılar gibi ekranın dibine gireyim şöyle. Omuzlar dikik. <laughs> Bakmayın, Valorant oynamayı da severim, oynayanlara da helal olsun, çok iyi oynayanlar var. Türkiye'de çok iyi sporcular var Valorant üzerinde. En azından benim de bir desteğim oldu. O yandan düşünüyorum. Her zaman iyi yönden düşünmek iyi. Oo, en sevdiğim silahlardan biri geldi ve oyun bitti maalesef. Maç bitti. Ortalama geçti. Güzeldi. Eğlendik arkadaşlar. Arsenal maceramız bu video içerisinde. Sadece bu video içerisinde bitti. Merak etmeyin, eğer beğenilirse kesinlikle Arsenal'ın devamı gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. E, kaydı durduramıyorum. <laughs> Şaka gibi. Kayıt durmuyor arkadaşlar. E, kaydı durduramıyorum. <laughs>